Ladies and gentlemen, the K1 Grand Prix champion of the line.
Yan Parajit.
The number 3 of the world K1, the reigning WFCA champion of the world, Gökhan
Gökhan Saki. Dua edenler var sevgili izleyiciler tribünlerde. Tribünlerde dua edenler var sevgili izleyiciler. Gökhan Saki geldi ortaya. Gökhan Saki için heyecan dorukta. 5 roundluk 3'er dakikadan 95 kiloda WFCA Dünya Şampiyonluk maçı başlıyor. Gökhan rakibine bakın nasıl gözdağı veriyor. Her şey hazır. Mücadele başlıyor. Tribünlerin coşmasını istiyor herkes. İşte maç başladı. Başarılar Gökhan. Bir low kick o kadar sert ki anında rakibi indirdi. Gökhan Saki şimdi köşeye doğru gitti. Bir high kick denemesi tutmadı. Alman üzerine doğru gidiyor. Eski boksör sevgili izleyiciler, yumrukları çok kuvvetli. Dönerek bir high kick deniyor. İkisi birden yerde kaldılar. Hadi Gökhan, sen işini bilirsin diyoruz. Yumruklarına dikkat sadece. Nelerden sıyrıldık geldik geçtik. Bir sağ kroşe o kadar sert ki bayıltacak neredeyse. Şimdi gardını kapattı Gökhan Saki. Şimdi midesine bir tane vurdu. Devam diyor hakem. Bel altı değil diyor. Her yolu deniyor. Midesini, bacaklarını, kafasını, her türlü yeri isabet alıyor bakın. Bir high kick vuruyor. Hakem sayıyor sevgili izleyiciler. Öyle bir high kick ki derinden sarstı ortalığı. Gökhan Saki bu, başka bir şeye benzemez. Karslı Gökhan Saki. Sol direk. Bir sağ kroşe. Sol direk. Low kick vuruyor. Bir front kick çıkarttı. Yokohama GP'sinde önce Ruslan Karaev, eğer kazanırsa Melvin Manhoef, Halit Arap ikilisiyle final yapıp 100 kilo dünya şampiyonluk maçına çıkacak. Gökhan Saki şimdi kombinasyonlara baksın. Neler yapıyor Gökhan Saki. Bravo Gökhan Saki.
Bravo Gökhan Saki. Alman neye uğradığını şaşırdı. Büyük bir heyecan var tribünlerde. Sol direkler. Bir high kick. İlk roundun sonlarına doğru geliyoruz. Sol kroşe. Bir karaciğer ve bitiriyor. Knockout, knockout, knockout. Gökhan Saki, Gökhan Saki, Gökhan Saki. Çok büyük heyecan bu, çok büyük heyecan. Gerçekten büyük heyecan. Türk bayrağımız Hollanda'da. Süpersin Gökhan, süper. Gökhan Saki kazanıyor. Hemen duygularını öğrenelim Gökhan, neler söyleyeceksin?
Vallahi çok sevindim. İyi maç kazandım. Bu Japonya için bir ısınmak içindi. İnşallah Japonya'da dünya şampiyonluğu kazanacağım.
Neler söyleyeceksin Türk insanına? Baban da geldi. Şemsettin abi, seni de şöyle alalım. Oğlun yine kazandı, yine kazandı.
Çok teşekkür ederim sizlere. Sizin kuvvetinizle kazanıyoruz. Sağ olun, teşekkür ederim.
Türkiye'de büyük mutluluk var. Türk bayrağımız.
Evet, çok çok memnunum. Allah bizleri kaza belada korusun.